Merhabalar, Dolceka hoş geldiniz. Bugün doktorda geçen bir diyalon çevirisini yapacağız ee, ve daha sonrasında tabii ki her zamanki gibi Dolceka ve kanalında konuşacağız. Bu meditsin e diye bir kitaptan alınmış bir transkripsiyon. Linkini aşağıda bulabilirsiniz. Aynı zamanda dinlemenin linkini de aşağıda bulabilirsiniz. Ancak YouTube'da bulabildim. Diğer taraflarda bulamadım dinlemesini. Bu ikisinin de linkini aşağıya paylaşıyorum. Bu kitap güzel bir kitap. Transkripsiyon da çok güzel bir transkripsiyon. Çünkü özellikle sağlık çalışanlar için çok önemli. Çünkü içinde bir sürü sağlıkla ilgili güzel kelime, sağlıkla ilgili kullanım var. Sadece sağlık çalışanları için değil herkes için de önemli. Çünkü doktora gittiğimizde kendimizi düzgün bir şekilde ifade edebilmemiz gerçekten en önemlisi diyebileceğim. Çünkü markette başka bir yerde telafisi olabilir ama kendinizi doktorda ifade edemediğinizde e, gerçekten kötü hissedebilirsiniz. Çünkü doktor bir şey yapmayıp gönderdiğinde e, acaba düzgün anlatamadım mı diyebilirsiniz. Dolayısıyla her şeyi bilmenize gerek yok dediğim gibi

Nein, es blieb nur bei dem Brechreiz. Und dann dachte ich, dass diese ganzen Beschwerden jetzt langsam nachlassen, aber dann fing es unten im Bauch an. So als wären sie von oben nach unten gewandert. Genau. Und jetzt sind sie unten. Können Sie mir die Beschwerden näher beschreiben? Haben Sie zum Beispiel eher ziehenden oder schneidenden Charakter? Oder sind sie drückend, brennend? Eher so komisch dumpf und drückend. Strahlen Sie die ganze Zeit in den Leistenbereich oder in den Rücken aus? Plötzlich. Also ich meine nicht andauernd. Sondern in Schüben. Ja, genau. Schubweise treten Sie auf. Und dann ziehen Sie mehr nach hinten in den Rücken. Lassen die Schmerzen auch manchmal ein wenig nach oder sind sie eher gleichbleibend? Manchmal wird es ein bisschen besser, aber so richtig besser oder dass sie weg sind? Nein, das nicht. Könnte es sein, dass sie schwanger sind? <laughs> Nein, das glaube ich wirklich nicht. Und hatten Sie seit gestern Abend noch einmal Stuhlgang? Nein, gar nicht. Möchte ich auch nicht. Wenn ich aufstehen muss oder drücken, oje. je. Haben Sie zu Hause Fieber gemessen? Ja, mein Mann hat es mir gemessen heute morgen. Es war aber nur 37,8, obwohl ich mich viel schlechter gefühlt habe. Evet, dinledik. Şimdi çözümlememize geçebiliriz. Doktor diyor ki Zeit haben Sie die Beschwerden schon? Ne zamandan beri diyor? Ne zamandan beri Zeit haben Sie die Beschwerden? Bu şikayetlere ne zamandan beri sahipsiniz diyor. Es fing gestern Abend an diyor. Bakın fing an. an Anfingen yani başladı. Es fing gestern Abend an, Dün akşam başladı diyor. Ich dachte ich hätte mir Magen verdorben. Verdorben neydi? Daha önceki derslerimizde görmüştük. Bozulmak demek. Yiyeceklerin falan bozulmasından da verdorben diyoruz. Ich dachte, düşündüm ki ich hätte mir den Magen verdorben. Hätte verdorben. Yani bozdum mide mi diye düşündüm. fondem dem noodle salat. Noodle dediğine makarna salatasından dolayı midemi bozdum diye düşündüm. Diye, bakın diye, diye düşündüm. Oldu mu olmadı mı bilmiyorum. Hete. Konjunktif Hemen yukarıya paylaşıyorum buraya. Oradan bakabilirsiniz. Tekrar, e, tekrar edebilirsiniz. Hete mierden magen verdorben. Bakın kullanımı da çok enteresan. Hete mierden magen verdorben. Bana den magen verdorben. Midemi bozdum gibi geldi. Von dem nudeln salat. E, makarna salatasından. Den ich mittags gegessen Den ne akuzatif nudeln salat. Nudeln der Burada dem olmuş. Fondan dolayı burada da den olmuş. Burada datif olmuş. Burada akuzatif olmuş. Dün ö, e, den ich Öğlen yediğim Noodle salattan dolayı midemi bozduğumu düşündüm diyor. Tekrar ediyorum bunu yazın. İhtahte ihete miyeden magn obun. Bunu kenara yazın. Kesin kullanırsınız. Midemi bozduğumu düşünüyorum mu? Kesin ama kesin kullanırsınız. Bunu kenara yazın. Bu şekilde aklınızda kalırsa ezberlemeyin bakın. Ezberleyin demiyorum ama bu gibi miyeden magn obun gibi cümleleri de karşınıza geldiğinde daha rahat anlayabilirsiniz. Eğer sorunuz olursa bununla ilgili aşağı yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Devam. Weil mir ja auch übel war und ich dachte gleich muss ich bestimmt brechen. Diyor ki, weil mir ja übel var. Mesela ne diyorduk? Mir ist kalt. Bana soğuk. O da diyor ki, weil mir ya auch übel war. Bana kötü olduğundan, yani kötü übel, böyle kötü yani, kötü hissettiğimden, kötü olduğumdan bana ki, bana kötü olduğumdan und ich dachte, düşündüm ki, gleich muss ich bestimmt brechen. Kusacağımı düşündüm. Yani Ba bana übıldı ve ben kusacağımı düşündüm diyor. Breaking böyle artık kırılacağımı düşündüm anlamında. Breaking kırmak ama kusmak anlamına da geliyor. Ee, diyor ki kötü o hissettiğimden dolayı düşündüm ki biraz sonra kusacağım. Doktor da diyor ki musunuz zihden übergeben übergeben de kusmak demek. Kusmak zorunda kaldınız mı peki siz diyor. Kendinizi kusmak. Var. Zih übergeben. Kendini kusmak. Kendini kusmak gibi. Ee, yine burada bir refleksif verb var. Zih übergeben. Nein, es blieb nur bei dem Brechreiz. Und dann dachte ich, dass diese ganzen Beschwerden jetzt langsam nachlassen. Nachlassen da bakın. Arkada geride lassen. Bırakmak yani hafiflemek. Ben sonra düşündüm ki diyor. dass diese ganzen Beschwerden. Ki bütün ki bütün bu Beschwerdenler, bütün bu şikayetler. Şimdi yavaş yavaş geçecek, rahatlayacak. Aber dann fing es unten im Bauch an. Ama diyor daha sonra diyor. O başladı Nerede? imbao, karnımda başladı. Yani karnı ağrımaya başlamış. Mide bulantısı geçmiş, karnı ağrımaya başlamış. Bakın, burada bleep, bleiben'ın, bleiben'ın, preteritum hali. Bunu perfect şeklinde kurarsak nasıl olur? Nine is, ist no, by them, break, right, blibin diye kurarız. Bunu da belirtmek istedim. Arada siz de yapın. Böyle preteritum gördüğünüzde perfectte perfect gördüğünüzde preterituma çevirmeye çalışın cümleleri. Önemli bir alıştırma olduğunu düşünüyorum. So, as wären sie von oben nach unten gewandert. Bakın. Sie dediği bu ağrılar, bu şikayetler. Sie gewandert. Sie sind gewandert. Ne yaptılar diyor. Sie sind gewandert. Wandern yaptılar. Yani yürüyüş yaptılar diyor. Göç ettiler gibi. Als wären sie gewandert. Sanki aşağıya doğru gittiler gibi. Değil mi diyor. So, als wären sie. Bakın. Konjunktiv zwei yine. Yukarıya paylaşıyorum konjunktiv zwei'yi. Buradan. Bakabilirsiniz gerçekleşmiş gibi gibi diyor yani gibi Ondan sonra yapmak isterdim ama yapmadım Yapsaydım iyi olurdu ama yapmadım şeklinde kullanıyoruz Aşağıya açıklama kısmında Connectedify ile ilgili e, Videomu koydum oradan bir kez daha tekrar edebilirsiniz Yani diyor ki Sanki onlar Yukarıdan nah unten aşağıya Gewandert yapmışlar gibi diyor Bakın von oben Nach unten Von unten nach oben Aşağıdan yukarıya yukarıdan aşağıya yani gideceğimiz yönün nach, geldiğimiz yönde font şeklinde belirtiyoruz. Bunu da aralarda belirtmek istedim. Genau und jetzt sind sie unten. Evet kesinlikle öyle ve şimdi onlar aşağıdalar diyor. Können Sie mir ne ya näher beschreiben? Daha yakından tanımlayabilir misiniz diyor şikayetlerinizi. Haben Sie zum Beispiel o da oder schneidenden Onlar. Bu onlar ne? Buradaki 5 Beşverdinler. Onlar diyor mesela çeken bir yani çekiyor böyle, ziehen çekiyor. İçiniz çekiliyor gibi mi? Yoksa Schneider'ın kesici gibi mi? Bir karaktere sahipler yoksa onlar baskıcı ve yakıcı mı diyor. Değişik tanımlar bunlar devam. Eğer so komisch dumpf und drücken diyor ki Onlar daha çok eğer daha çok Komik olarak diyor boğucu ve baskıcı diyor. Strahlen die ganze Zeit in den Leisten bereich, o da in den Rücken aus. Bakın aus, strahlen, yayılmak zi onlar diyor die ganze Zeit her zaman diyor bütün zamanlarda yani die ganze Zeit in den Leistenbereich de kasık bölgesine mi vuruyor yoksa diyor in den Rücken de sırt bölgesine mi böyle yayılım gösteriyor her zaman diyor sıklıkla zi die ganze Zeit sıklıkla işte ee, Leistenbereich kasık bölgesine mi yoksa in den Rücken çeye ee, mi doğru diyor bak in den Leistenbereich in den Rücken ausstrahlen yani bu Avustralya'nın yayılmak yayılıyor. Böyle bir hareket var. Dolayısıyla bakın in burada ne yaptı? Akuzatif yaptı. Inden rücken aus. Okey? Plötzlich. Also ich meine nicht andauernd. Bir anda diyor. Yani demek istiyorum ki nicht böyle andauernd. Böyle devam eden bir şey değil diyor. Bir anda diyor. Sondern in schüben. Ataklar halinde mi diyor? Schüben ataklar. Yani ataklar halinde mi geliyorlar diyor. Ya ja, genau. Schubweise treten sie auf şu vize ataklar halinde threaten the off, off threaten ortaya çıkıyorlar. Ataklar halinde ortaya çıkıyorlar. Dan seeing the me nach hinten in den rücken. Bakın. Seeing the ge geliyorlar yani. Me nach hinten daha arkaya in den rücken. Daha arkaya ıı, sırtıma doğru. Burada threaten the off threaten ortaya çıkmak. Aynı zamanda tahun diye bir şey de var. Tahun dalmak ya aşağıya. Aufdachung da böyle su yüzüne çıkmak. Aynı zamanda ortaya çıkmak anlamında da kullanılıyor. Bir anda ortaya çıktı derken mesela Aufdachung kullanıyoruz. Devam. Lassen die Schmerzen auch manchmal ein wenig nach oder sind sie eher gleich bleiben? Diyor ki bakın. Lassen nach. Nach lassen. Hafifliyor mu? Lassen die Schmerzen auch manchmal bazen bu ağrılar biraz, ein wenig nach. La, nach lasından geliyor. Nach. Hafifliyor mu? Ya, o, Ya da diyor sind sie onlar eğer daha çok glay daha çok eğer daha çok kalıcı şekilde mi diyor? Manchmal wird es ein bisschen besser. Bazen iyi hissediyorum. Daha iyi oluyorlar. Aber zor richtig besser. Ama bu kadar çok iyi. Ya da das die Ya da onlar gitmişler gibi. Hayır diyor. Bu yok diyor. Das Hayır. Yani bazen iyi hissediyorum ama çok iyi ya da böyle onlar gitmişler gibi hissetmiyorum. Öyle değil diyor. Könte nasıl dasi geldin? O olabilir mi acaba ki siz gelsiniz? Şuradaki z ee, büyük olacaktı. Bunu yanlış olmuş. Könte o olabilir mi ki siz hamilesiniz diyor. Hamile olabilir misiniz diyor. Nein das glaube ich wirklich Gerçekten buna inanmıyorum diyor. Hayır yani öyle olduğumu düşünmüyorum diyor. İnanmıyorum değil de düşünmüyorum şeklinde. Bence öyle değil şeklinde çevirebiliriz. Und hatten Sie seit gestern Abend noch einmal Stuhlgang? Stuhlgang haben tuvalete gitmek demek. Siz diyor seit gestern Abend dün akşamdan beri bir kere tuvalete gittiniz mi diyor. Nein, gar nicht. Hayır, hiç gitmedim. Möchte ich auch nicht. Aslında istemedim. Wenn ich aufstehen muss oder drücken. Oh yeah diyor. Yani ben diyor ya hani ayağa kalkmak zorundaysam veya işte baskılamak zorundaysam kendimi hayır istemiyorum. Gitmedim o yüzden diyor. Zorlamak istemedim kendimi diyor yani. Habınız zit suhazo Fieber gemesin. Mesin ölçmek gemesinde, de hali. Habın gemesin ölçtünüz mü? Evde ateşini de ölçtünüz mü diyor. Ateş ölçtünüz mü? Ya diyor ölçtüm. Mayman hatezmiye gemesin. Bakın yine burada da onu bana ölçtü. Güzel. Mayman hatezmiye gemesin. Okey. Onu bana ölçtü diyor. Hoyte morgen bugün sabah. Ezva abano sizi 37,8 dereceydi. Obwohl ich mich viel gefühlt E rağmen. Bakın ne yaptı? Fiili son attı gefühlt habe. Ben kendimi çok daha kötü hissetmeme rağmen diyor. O sadece 37,8 dereceydi. Obwohl ve trostan da şuraya bırakayım. Ee, önemli kullanımlar güzel alıştırmalar yaptık bununla ilgili videolar var bulabilirsiniz Dogekafe.org.trost.com yazsanız bile çıkar Evet bugünlük bu kadar ee, Bunun gibi videoların gelmesini istiyorsanız eğer mutlaka aşağıda belirtin Bu tarz e, doktorda geçen videolar Me e, Kitabın transkripsiyon kısmını aşağı zaten bıraktım ama O kitabın tamamında bu şekilde yapmak zor olabilir ama Text şeklinde çözümleyebiliriz isterseniz Lütfen aşağıda yorumlar kısmına yazın Şimdi mutlaka ama mutlaka Shipbrain kanalına Gidiyorsunuz ve orada birkaç defa daha dinleyip bunları iyice sindiriyorsunuz, ediniyorsunuz. Yani öğrenmekten öte ediniyorsunuz. Bunu da ancak tekrar da yapabilirsiniz. Unutmayın. Destekleriniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, hoşçakalın.